We're doing 10 million, 15 million a month. Come on. Now that's serious money, you know? Say hello to my little friend!
You might have to decide between seeing your children again.
Merhaba sevgili izleyenler, Kadraj'a hoş geldiniz. Programımızın ilk kısmında bu hafta vizyona giren filmlerden ilginizi çekebilecek olanları tanıtırken, ikinci kısmında çeşitli festivallerde çektikleri kısa filmlerle ödüller almış fakültemizdeki genç yönetmen adayı arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Bu hafta sizler için seçtiğimiz filmlerle programımıza başlayalım. Yönetmenliğini Severin Fiala ve Veronika Franz'ın üstlendiği Good Night Mommy, Avusturya kırsalında yaşayan 9 yaşındaki ikizler Lucas ve Elias'ın estetik bir ameliyat geçirdikten sonra yüzü bandajlı bir şekilde eve dönen annelerinin gerçek anneleri olup olmadığının hikayesini anlatıyor. Filmin oyuncu kadrosunda Susanna West, Alice Schwarz ve Lucas Schwarz'dan oluşuyor. Akıllara Michael Haneke'nin Funny Games filmini getiren Alman yapımı film 8 Nisan 2016'da sinema severlerle buluşacak. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olan ve ilk filmini İletişim Fakültesi öğretim görevlileri ve öğrencileriyle çeken Kürşat Kızbaz, yeni filmi Somuncu Baba Aşkın Sırrı ile izleyicilerini sinemada bekliyor. Film, Anadolu'da Somuncu Baba adıyla tanınan büyük düşünür Şeyh Hamid Veli'nin sırlarla dolu hayat yolculuğunu ve ilahi aşk arama serüvenini ilgi çekici bir yol hikayesiyle anlatıyor. Başrolünde Furkan Palalı'nın yer aldığı Somuncu Baba Aşkın Sırrı, izleyicilere perdesini 1 Nisan 2016'da açmaya başladı.
Ekmeği ateş, dervişi aşk pişirir derler.
Gittiğin yerde aşıklar yoldaşın olsun. Aksaray'a selam olsun.
Vizyona bu hafta giren bu iki filmin yanı sıra sinema severlerin büyük bir heyecanla beklediği İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı tarafından düzenlenen İstanbul Film Festivali de kapılarını bu hafta izleyenlere açıyor. 7-17 Nisan arasında gerçekleşecek 35. İstanbul Film Festivali 25 bölümde 62 ülkeden 223 yönetmenin toplam 221 filminin gösteriminin yanı sıra konuk sinemacıların katılacağı söyleşilerden sinema derslerine, konserlerden özel etkinliklere sinema ile dolu günler yaşatacak.
İz bırakacak filmler 7-17 Nisan arasında 35. İstanbul Film Festivali'nde.
Festivalde Zeki Demirkubuz'un yönetmenliği yaptığı Kor, 21. Nürnberg Film Festivali'nde en iyi film, en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Ahu Öztürk'ün yönetmenliğini üstlendiği Toz Bezi gibi günümüz filmlerinin yanı sıra Atıf Yılmaz'ın 1969 yılında çektiği İki Gemi Yan Yana ve Zeki Ökten'in 1979 yılında yönetmenliğini yaptığı Sürü filmi restore edilmiş haliyle seyirci karşısına çıkacak. Umarım sizler için seçtiğimiz filmleri büyük bir beğeniyle izlersiniz. Haftalık Vizyondakiler kısmımızın ardından bugün yanımızda fakültemizdeki genç yönetmen adaylarından Ersin Sel konuğumuz. Merhaba Ersin, programımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçtiğimiz sene TRT Diyanet TV tarafından düzenlenen kısa film yarışmasında Adar adlı kısa filminle ikincilik ödülü almıştın. Ve şu an Adar pek çok festivalde dolaşıyor.
Evet.
Bize biraz Adar'dan bahsedebilir misin?
Adar'ın süreci aslında çok garip gelişti. Yani izleyen arkadaşlarla da konuştuğumda hep diyorum yani benim aslında küçüklüğüm ve Bolluca'da yaşıyorum ben. İstanbul'un kırsal bir kesimi. Oradaki küçük çocukları da anlatmak istediğim için Adar'ı da kendime benzettim dediğim gibi. Öyle bir film sürecine girdik. Çocuğun adını ilk söylediğimde, bu arada adı da Adar, utanarak eve kaçmıştı. Ben de dedim ki çok güzel bir film olur bundan. Öyle tatlı bir senaryo yazdım. Sonra ekibi oluşturduk. O sırada işte Adar'a teklifini yaptım, senaryoyu anlattım. Sonra çektik, festivallere gönderdik. Şu an zaten birçok yerde gösteriliyor.
Böyle büyük bir başarıyı bekliyor muydun?
Açıkçası çocuk oyuncu olunca biraz daha umutlu oluyorum ben. Çünkü yani artık sinemada böyle çok aksiyonel şeyler birbirini tekrarlıyor gibi ama çocuk oyuncu olduğunda herkes oturup izliyor. Yani sanki kendi çocukluğunu insanlar yaşıyor. Bu yüzden böyle bir başarı bekliyordum açıkçası Adar'ı çekerken.
Adar dışında da yine senaryosunu yazıp yönetmenliğini yaptığım başka filmler de var.
Hı hı.
Benim daha çok ilgimi bu filmlerde kullandığın karakterlerin çekti. Oje'de homoseksüel bir karakteri, Ayak takımında bir sokak kadınını ve Fatura'da da şiddete maruz kalan bir kadını anlatmışsın.
Hı hı.
Filmlerinde kullandığın bu karakterlere bakarak daha çok sosyolojik olaylardan esinlendiğini söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Şöyle düşünüyorum hatta. Yani Türkiye'nin siyasi gündemi çok değişik, yani sürekli değişiyor. Bu nedenle aslında üzerine düşmemiz gereken konuları da birazcık yabana atıyoruz gibi hissediyorum ben. İşte bahsettiğiniz gibi ayak takımındaki karakter, Oje'deki karakter ya da Çarkı Devran filmimde aslında yani usta ve emekçi odaklı olan bir film.
Belgesel filmi.
Yani aslında ciddi sorunlarımız var. Bunlarla biraz daha ilgilenilmesi taraftarıyım ben. O yüzden bunu da ben sinemayla yapabilirim. Başkası belki başka bir şeyle yapar. Böyle devam edecek yani.
Özellikle kadın karakterler konusunda bir hassasiyetin var.
Hı hı. Evet, biraz şeyden kaynaklanıyor. Bazı hocalarım işte Hitchcock, Ersin Sel'de Hitchcock'un kadına bakışı gibi bir bakış oluşmuş diyorlardı. Yani ileride de uzun metraj film çekebilir miyim? Henüz kestiremiyorum ama kadın karakterler üzerinden film yapmayı planladım, her zaman söylüyorum.
Kurmaca filmlerinin yanı sıra belgesel filmleriyle de ilgileniyorsun.
Hı hı.
Özellikle Kümes adlı kısa filminle hayvan hakları konulu 13. İstanbul Kısa Filmciler Derneği Kısa Film Yarışması'nda başarı ödülü kazanmışsın.
Hı hı.
Hem belgesel alanında hem de kurmaca filmle ilgilisin. Peki sen kendi üslubunu hangisine daha rahat ortaya koyabildiğini hissediyorsun?
Aslına bakarsanız belgesele nedense böyle yaklaşmaya çekiniyorum. Yani çünkü kurmaca yani tamamen benim evrenim gibi hissediyorum. Çünkü yeni bir öykü oluşturmak, her insandan bir şeyler eklemek gibi geliyor bana. Belgeseli yaparken sanki biraz daha belli başlı kalıplara kendimi sığdıracakmışım gibi hissediyorum.
Yani hapsetmiş.
Evet. Halbuki böyle değil aslında. Yani bu kesinlikle benim ön yargım. Kurmacayı kendime daha yakın görüyorum dediğim gibi ama belgeselde de yine yani bir yönetmenin kendi fikirleri, işte ideolojisi ya da eğitim biçimini yansıtacak dokümanlar da oluyor. Örnek veriyorum, Çarkı Devran, yani işçi ve emekçi için yapılan bir film ama ben o fabrikada, o atölyede çalışmıştım. O yüzden öyle bir şey yapmak istedim aslında.
Kümeste de ailenle galiba.
Ha evet, annem var konuşan karakterlerden. Yine konuşan karakterlerden birisi Bolluca'da yani tanıdığımız birisi. Biraz daha o köyün kırsal atmosferini vermek için yani Bolluca'da çektim, yaşadığım yerde çektim.
Programın başında az önce vizyona girecek filmlerden bahsetmiştik. Malum gerek kişi odaklı gerek sanatsal anlamda pek çok film hafta boyu vizyona giriyor.
Hı hı.
Peki sen vizyondaki filmler hakkında şu an ne düşünüyorsun?
Açıkçası vizyona tabii ki bakıyorum ama daha çok ben festival odaklı düşünen bir insan olduğum için yakın zamanda Akbank Kısa Film Festivali bitti. İşte orada yine birçok film izledim. İşte yani yönetmenlerle konuşma fırsatımız oldu. Hatta İstanbul Üniversitesi ile birlikte ortak gittiğimiz Antalya Film Festivali'nde tanıştığımız Tolga Karaçelik yine Akbank Kısa Film Festivali'ndeydi. Oradaki bağımızı burada da devam ettirdik, sohbet ettik kendisiyle. Şimdi de İstanbul Film Festivali var, az önce de bahsettiğim gibi. Onu merakla bekliyorum. Yani ciddi bir doyurucu festival olacak hissindeyim. Ekstradan Zeki Demirkubuz gibi bir yönetmenin Filminin çıkacak olması da heyecanlandırıyor beni açıkçası.
Tam da zaten bu konuya değinecektim, festivale. Eminim pek çok sinema sever gibi sen işin daha çok içindesin. Bu anı bekliyorsundur, festivalin başlayacağı zamanı. Peki özellikle gösterimini beklediğin, gitmek istediğin filmler var mı? Varsa bunlardan biraz bahsedip nedenini söyleyebilir misin?
Şimdi ben artık film seçerken çoğu sinema öğrencisi ya da sinemacı gibi artık yönetmen odaklı bakıyoruz ya da görüntü yönetmeni odaklı ya da işte kurgucusu kim diye bakıyoruz. Ben dediğim gibi daha çok mesela Zeki Demirkubuz ülke sineması açısından en önemli isimler olduğu için onun son filmini bekliyorum, Koru. Onun dışında mesela Saklı var Selim Evci'nin. Onun dışında Özcan Alper'in Rüzgarın Hatıraları var. Onları da yine izleyeceğim. Ama ağırlıklı olarak Zeki Demirkubuz bekliyorum.
Toz Bezi filmin yönetmeni.
<laughs> Yani
Onu biliyor musun peki?
aslında duydum ama şu anda yani programımı oluşturduktan sonra izleyeceğim, bakacağım.
Bu sene İFS bir de Gömülü Hazineler adı altında bir kısım oluşturdu, yeni bir bölüm. Ve bu bölümde de eski filmlerin restore edilmiş halini seyirciyle buluşturuyor. Zeki Ökten'in Sürü filmi, işte filmi zaten başta belirtmiştik. Kartal Tibet'in Gırgıriye filmi de yine restore edilip seyirci karşısına çıkacak. Peki sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun?
Ya zaten yani tarihimize nasıl sahip çıkıyorsak sinemamıza da sahip çıkmamız gerekiyor ki bahsettiğin filmler çok değerli. Bunların restore edilmesi, tekrar seyirciyle buluşması oldukça önemli. Çünkü biz bir filmin görüntü kalitesine yani sinema camiası olarak dikkat ediyoruz ama artık sıradan bir insan bile izlerken görüntü kalitesine çok dikkat ediyor. Yani görüntünün iyi olması seyirciyle daha çok buluşması demek. Bu da gerçekten sinema kültürümüzün ne kadar iyi olduğunu yeni insanlara, yeni nesillere ulaştırmayı sağlıyor.
Bu zevkli söyleşi için konuğumuz Ersin Sel'e çok teşekkür ediyorum. Gelecek hafta vizyona giren yeni filmlerle ve fakültemizdeki başka bir genç yönetmenle karşınızda olacağız. Esenle kalın.
We're doing 10 million, 15 million a month. Come on. Now that's serious money, you know? Say hello to my little friend!
You might have to decide between seeing your children again.